Eskişehir'den Kerim Oztutan abimizin 200E klasik Mercedes'i benzinde rölanti ayarı 800 devirde stabil, sağlıklı duruyor. Stabil, sağlıklı duruyor. Araba tek kontakta gaza basmadan çalışmıyordu benzinde. 3-5 kontak vermek gerekiyordu. Elektronik aksamları tamir edildi. Ördek lastiği değiştirildi. Ördek ayarı yapıldı. Oksijen yakıt ayarı yapıldı. Kendisine hayırlı olsun. İyi günlerde binmek nasip etsin Allah. Gaz verdik. Bakalım. Gene 800 devirde stabil. İyi günlerde kullansın.